Başladık. Tekrardan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Arda. Bugün sizlerle birlikte Among Us oynuyoruz. Şu an dünyanın en popüler oyunlarından biri. Ee, yanımda ekip var. Herkes var. Yakup Fenerbahçe var. Azra var. Ege var. Cemal Lewis var. Luis Gustavo var. Emircan Babal var. Erdem Beşiktaş Denizli var ve Bukelemun Nisa var. Bakalım. Evet. Şimdi gelelim fasulyenin faydalarına. Arkadaşlar şimdi sadece ben konuşuyorum. Ee, katilleri seçeceğimiz zaman mikrofonları açacak herkes. Şimdi görev nerede ona bir bakalım. Abi bu ne lan, tüm görevler şeyde. Yo, belki ben katilim. Niye inanıyorsunuz hemen, değil mi? Şimdi arkadaşlar şuraya bir gidelim. Buradan biraz bir pusalım, şurada adamı öldürelim. Aha, Dead Boy reported. Evet, şimdi gelelim fasulyenin faydalarına. Evet, ne diyorsunuz?
Ee, ben katili söyleyeceğim. Mor katil, kameradan gördüm onun kestiğini. Şu an hatta kameradayım.
Tamam Nisa.
<laughs>
Oraya nasıl geldi?
Tane tane konuş.
Aynen, söz kesmeyin.
Kalemun katil.
Tamam, ben vallahi elektrik odasındaydım. Kimseyi görmedim.
Bir dakika. Bir oksijen verdiler. Ben oradaydım. Ege'de var.
O zaman Ege'de, Ege'de katil. Ege ile Bukelemun.
Ege'de vardı yanımda.
Lan ben reportladım zaten, ne ben katilim?
E olabilir.
Ama şey de olabilir ki Ege şimdi Nisa'nın gördüğü neyse.
Hadi Nisa ver birini oyunu.
Bu kalemun katil.
Katili şey de yapmış olabilir mesela Ege öldürüp de reportlayıp.
Ben niye şey yapayım?
Yo, ben kameradaydım, gördüm ben.
Bukelemun güle güle.
Bu kalemun kesti, sonra Ege geldi reportladı.
Ve imposter mı Bukelemun? Imposter mı şimdi Nisa? Evet, imposter. Devam ediyoruz. Güzel. Şimdi görevler nerede? Herkes kapatsın mikini.
Arda bence mikrofonunu kapatıp e, şey yap. Daha iyi olur. Hem biz duymayız.
Senin sesini mi kapatayım Cemal Lewis?
Yok yok. E, sen mikrofonu kapat. Hani şimdi ölürsen e, anla, anlamayalım diye.
Anladım, anladım, anladım. Anladım, anladım. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Ben Discord'dan kendi sesimi kapattım. Ee, elektrik odasına gidelim. Şimdi burada bir görevleri yapalım bakalım. Şu güzel, şunu bir yapalım. Şunu bir yapalım. Şöyle güzel. Tamam, buraya. Abi elektriği mi kestiler ya? Elektriği kesmişler aga. Arkadaşlar elektriği <laughs> kesmişler. Oğlum bu görev ne ya? Ne saçma sapan bir görev bu.
Niye olmuyor abi? Bu ne saçma sapan bir görev bu ya. Bunu da anlayamadım arkadaşlar yani. Ayıp oluyor ama bu oyun bozuk. Onu söyleyeyim. Güzel, bu görevi de hallettik. Başka yerde görev var mı? Vapors ve kafeterya. Tamam, kafeteryaya gidelim bakalım. mister Jamaican. Ha, Ege orada. Ege ne yapıyorsun la orada? Aha. Bence var ya. Şimdi Azra, Ege bence şey değil ikisi de. Imposter. Bence Cemal Lewis olabilir ha. Hissediyorum. Yok, Cemal de değil herhalde. Aha, Erdem çıktı. Erdem çıktı, müsait değil herhalde arkadaşlar çocuk. Azra burada. Azra değil ya bence. Ege de değil gibime geliyor. Vallahi bilmiyorum. Şu an herkes sesini kapattı, kimse konuşmuyor ama hiç belli olmaz arkadaşlar. Yani ummadık taş baş yarar. Atalarımız boşuna dememiş yani. Şu Weapons'a gidelim bakayım. Aha, Dead Boy reported. Evet, ne diyorsunuz?
Sessiz olsun. Ben söyleyeyim çünkü ben report ettim. Herkes sessiz olsun.
Heh.
Şimdi arkadaşlar.
Ben left game oldum. Left game oldum.
Dur dur tam sus.
Direkt Jamaican'a vereyim. Sebebini de açıklayayım.
Heh söyle.
Bence bir şey değil mi? Ya Azra ya Jamaican. Ben değilim çünkü.
Babal.
Bence Arda değil çünkü Arda
Bana suç atıyor. Daha şey yapmadan suç atıyor.
Ben söyleyeyim mi sonra konuşursun.
Heh hadi. At bakayım.
Ee, secure şeyde security'de e, kamera odasında e, Ege de oradaydı.
Siktirin gidin ya.
Ege de oradaydı.
ama Arda da kamera odasında dolaşıyordu. O da olur. Neyse kapat.
Ya ben değilim abi. Niye hiç bana güvenmiyorsunuz?
Aa, aa. Kim?
Azra, vallahi Azra. Kaç Emircan, Azra.
Arkadaşlar kaçmayın.
Çinekli lollipop.
Oğlum tek başıma oynadım ya. Yazıklar olsun. Nisa'yı elediniz en başta.
Ve kız kardeşler kazanamıyor. Tebrik ediyoruz arkadaşlar hepinizi.
<laughs> Ama şöyle bir şey var. Ben
Arkadaşlar devam ediyoruz. İkinci roundla birlikteyiz. Şimdi yine gördüğünüz gibi şeyiz, anladınız siz. Evet, şunu bir yapalım bakalım. Ya oyun aslında bence e, bir kere zevkli bir oyun değil bence ama eğlenceli bir oyun, onu söyleyeyim. Onu bir söyleyeyim arkadaşlar. Bence çok zevk veren, şimdi zevkle eğlence farklı şeyler arkadaşlar, onu bir söyleyeyim.
Bu yapraklar niye kıpırdamıyor? <laughs> Abi neyse konuşmak istemiyorum. Ee, kim bu? Onun ben ne anladınız siz. Ama yaptığı ayıp bak, ben ne güzel videodayım. Tamam mı? Ne güzel görevimi yapıyorum. Adam arkadan geliyor bıçaklıyor ya. Neyse sağlık olsun. Aha. Evet konuşun bakayım.
Kamera odası.
Evet. Ben Celedi.
Ben bekleyin, reportu verdim. Benim koruyabileceğim iki kişi var. Ege ve Erdem. Ege ve Erdem geriye de zaten şey kalıyor. Yakup ve Emircan kalıyor.
Erdem ve ben vardım.
Azra ben seni
Yakup ve Emircan katil.
Sen nerede bulduğunu bir söylesene.
baktığımda ben seni gördüğümde hiç görev yapmadım.
Sen nerede buldun? Aynen yapmadın.
Kim yapmadı?
Niye yapmadın? Sen
<laughs>
Kim yapmadı? Ben yapmadım ki.
görev
Kamera
Sezdi sadece.
yapıyor gibi gittin, bekledin, sonra kaçtın gittin.
odasındaki birisi.
Bir dakika bir şey söyleyebilir
Kamera...
Sen self report da yapmış olabilir.
Ya Arda Sarı, Arda Sarı dedi ki... Ya bir dakika, ben kendimi savunacağım bir saniye.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Arda Sarı demedi mi birisi beni bıçakladı diye.
Bir dakika Erdem, Erdem bir dakika.
Ben niye görev yapayım? Arda Sarı'nın şeyini
E, niye o zaman söylüyor ben anlamadım.
Tamam bir Erdem konuşsun.
Niye arıyor?
Erdem.
Beni bir dinleyin. Beni dinleyin. Erdem beni gördü.
Bir dakika bir dakika.
Ben çok sağ taraftaydım. Kamera odasına çok uzaktım. Erdem
Ya sen nasıl Erdem gördün? Erdem bizim yanımızdaydı.
Bir dakika bir dakika. Azra ablanın olduğu köşeden de elektrik görevini yapılabiliyor.
Azra self report yapmadığın ne malum?
Evet.
Erdem sağ aşağıda değil.
Evet, üçüncü Dünya Savaşı hayırlı uğurlu olsun.
Öldürüp report da edebilirsin.
Adminin oralardaydım ben.
Lan ben sağ sağdaydım sağda. Kamerada değil.
Babalı gördüm zaten babalı.
<laughs> Abi kavgaya bak.
Tamam o zaman Yakup'a verin. Yakup işte.
Ne alaka, sen niye bok atıyorsun?
Tek sen yoksun Yakup. Gerizekalı gibi oynama şimdi.
Lan self report yapmışsın.
Ya ben görev yapıyorum Erdem.
Ege'nin dediği gibi görev yapmayı.
Arkadaşlar saygı, saygı.
Ya mal.
Tamam.
Erdem bak.
Saygı sevgi.
Erdem adam gibi şey yap, Yakup'a ver bak.
Ben oyundan zaten ya.
Erdem. Senin ben beynin Erdem.
Adam, adamsın tamam mı? Kaç şu Yakup'tan, öldürecek bizi.
<laughs> Evet, mikrofonları kapayalım. Şimdi ben biliyorum kimin ee, katil olup olmadığını ama şimdi arkadaşlar adaletsizlik olmasın söylemeyelim. Hak eden veya doğru düşünen kazansın.
Kanka zaten oyunun amacı söylememek.
Aynen. Aferin Cemal Lewis.
Erdem ne yapıyorsun?
Arkadaşlar Cemal Lewis'in dönüş şerefine bir iki bin like.
Ne yapıyorsun?
Ege adam gibi düşünsene Ege ya.
Evet.
Abi ya bak iki tane
Beynin mi yok Ege? Ege sen
Ege.
katil var.
misin ya?
Ege. Azra'ya ver. Atalım. Erdem tamam, ondan sonra beni at.
Ya Ege mal gibi oynamış.
Tamam tamam.
Erdem ondan sonra beni atacağız, tamam mı?
Hayır şu ya.
Azra'ya at, çıkmazsa beni atıyorsun.
Ya bir kişi öldürse oyun bitecek. Bir kişiyi öldürse oyun bitecek.
Hayır lan. Nasıl bir kişi öldürünce oyun bitiyor? Üç kişi yapalım.
Ya mal mısınız ya?
Evet.
Hadi Erdem ver ya.
<laughs>
Ya.
Erdem gerizekalı.
Oo, Erdem Ege ihanet ediyordu. Erdem Azra'ya, Ege Yakup'a ihanet ediyordu. İhanet etme cihallenge yapıyoruz şu an.
Bak Fenerbahçe.
Tamam Ege. Evet, elektrik odasında görev var.
Alo.
Arda Sarı öndeyken sen de mikrofonu kapat.
Kapatalım kardeş. Buğra videodayız şu an. İstiyorsan gel chatte. Evet arkadaşlar. Bakalım.
Buğra mı geldi lan?
Crewmate mi kazanacak yoksa...
Bak mikrofonları kapatsın da herkes.
Arkadaşlar herkes mikrofonu bir kapasın bakayım, ben de kapıyorum. Evet arkadaşlar bakalım. Allah e, mikrofonum kapa e, katil Yakup. <laughs> Bence diğeri de e, Ege bence. Az, ama Azra da olabilir. Bak, bir tanesi Yakup kesin. Ama diğeri Erdem değil bence.
Arda Sarı ben oyundan düştüm, oyun yine başlayınca söylersin.
Tamam. Arkadaşlar ee, biri Yakup. O, o kesin. Zaten öldürdü bizi. Bence abi Azra da olabilir. Bak Ege diyorum ama Azra da Yakup'un üstüne oynuyor. O da olabilir şimdi. Bence Azra da olabilir yani. Aha. Azra mı değil mi anlayacağız şimdi. Erdem geldi. Abi hadi ya. Çok heyecanlı arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Unutmayın. Aha. Elektriği kesti. Fenerbahçe. Ege ile Azra nerede? Onları bulamıyorum. Ege ile Azra ha buradalar. Yo, Ege burada. Azra. Azra nerede? Aha. Fenerbahçe burada. Erdem burada. Azra da burada. Oğlum <laughs> hadi lan öldürün birbirinizi. Ege aşağı gitti. Azra, Yakup. Vallahi arkadaşlar. <laughs> El bitmiyordu. mister Jamaican burada. Azra burada. Aşağıda Erdem. Abi birbirinizi öldüreceğiniz mi artık? Yoksa polis mi çağıralım yani, ne yapalım? Abi hadi ya, süre müre yok mu? Hadi öldürün birbirinizi. Abi bence Erdem mi ki ya? Erdem'in de olduğunu sanmıyorum yani. Ama olabilir arkadaşlar, Erdem çok masum rolünü iyi oynuyor. Yani ummadık taş baş yarabilir. Onu bir söyleyeyim.
Hadi abi ya, hadi ya. Yarın öldürecekler herhalde birbirlerini. Oğlum şu an bunlar ne yapıyor? Aha, Azrail Erdem burada görev yapıyor. Abi o zaman Ege ile Yakup herhalde. Azra da burada. Aha, did böyle reported. Evet, gelelim
Kim olduğunu
Az,
fasulyenin faydalarına.
biliyorum.
Azra, Azra önümde vente atladı.
Kim olduğunu bir... Erdem.
A- Erdem, Azra önümde vente atladı.
Abi.
Erdem.
Işıklar açıldığında vente atladı.
Erdem kim olduğunu biliyorum.
Erdem, Erdem.
Bir dakika dur.
Erdem vente atladı. Gördün mü gözünün?
Erdem'le biz yukarıda görev yapıyorduk.
Ya
Tamam mı?
Azra abla benim yanımda.
sen niye gelmedin? Sen, sen elektrik odasında vente atladın.
Yakup abi var, Yakup abi var. Yakup abi. Azra abla benim yanımda.
Maşallah ya.
Yine
Vente atladı. Vente, vente Erdem.
Maşallah. Erdem ver şunu Yakup'a ver.
Lan Azra abla benim yanımdaydı.
Erdem sana çilekli lollipop ısmarlayacağım Erdem. Çilek, çilekli ısmarlayacağım.
Erdem Yakup'a ver Yakup'a.
Ver. Ver kazanalım.
Uzat. Ha, oh be. En başında dedim Yakup diye.
Sonunda ya.
Evet bakalım. Buğra sohbetteki bak S F X yazıyor Buğra, oradan gel.
Dur ya. Arkadaşlar bu oyunu çok iyi oynuyor.
Ve Kremate kazanıyor.
Benim sayemde.
Yakup çok iyi yalancı.
Arkadaşlar üçüncü elde görüşmek üzere.
Amacı ne?
Arkadaşlar üçüncü elden devam ediyoruz. Biraz geç başladım, kusura bakmayın, elektrikleri kesmişler abi, hangi ara kestiler? Ya bu bölüm hiç katil olamadık ya. Neyse sağlık olsun. Sıkıntı yok. Şu community şeye gidelim, şu odaya. Community'ye. Şuradan görev nerede abi? Şuradaymış. Şuradan bir görevi yapalım. Ee, zaten kolay bir görev bu, posta görevi. BUKELEMUN. Abi beni öldürecek diye korkuyorum BUKELEMUN ya. Her an öldürebilir yani. Yani BUKELEMUN her an öldürebilir arkadaşlar. Evet, did boy reported. Ege mi öldü?
Evet bir şey söyleyeceğim.
Arkadaşlar katili söylüyorum.
Kamera, kamera odasında kimdi?
Söyleyeyim. Arda Sarı değil. Report ben
Bir dakika bir şey söyleyeceğim. İlk ben report verdim, bir şey söyleyeceğim. Kamerayı izleyen kimdi?
<laughs>
Cemal.
Ben izliyordum.
Kimdi? Cemal mi?
Cemal Lewis.
Cemal bence katil. Çünkü bak ne oldu biliyor musun?
Ka işte
Bir dakika dur, bitmedi. Ben kamera odasına gittim. Kamerayı açtım, orada siyah şey gözüküyor.
ben de oraya gidiyordum şu an.
Cesedi gözüküyor.
Bilmiyorum ben. Ama bak oraya gittim, kırmızı ışık hala yanıyordu. Kamera odasında birisi kamerayı izliyordu. Ben Babal diye gördüm.
Ha, bu arada kamerada bir dakika, bir dakika, bir dakika. Kamerada iki ya bir dakika.
Cemal konuş.
Kamerada iki kişiydik. Ben ben kamerayı bıraktım cesedi reportlamaya giderken birisi daha izlemeye kaldı. Oradan da Erdem geliyordu.
Tam öbürü kimdi?
Bilmiyorum ama oradan Erdem geliyordu. Cesedin olduğu yerden kam- e, kameraya doğru Erdem geliyordu.
Hayır, hayır.
Bence de Erdem. Ben Erdem'e verdim. Erdem'e verin.
Ben de.
Hayır, bak. Kaç? Dört kişi biz elektrik odasındaydık. Dört kişi. Babam var.
Arda değil, Arda değil, Arda değil.
Erdem'e verin Erdem'e ya. Yanlış verdim.
Erdem'e vermeyen Erdem'e versin, Erdem'e.
Tamam Erdem'e ağlama. Erdem ağlama tamam.
Fenerbahçe Erdem ya da bu bölüm.
Yani Cemal Lewis de olabilir.
Hayır Arda, ben seninle birlikteydim.
Ama ya bence Cemal'di ya. Çünkü kamerayı birisi izliyor. Ceset orada gözüküyor.
Cemal değil, Cemal değil.
Erdem güle güle.
Ha ne oldu? Ne oldu?
Emircan o zaman sensin ya.
Ne oldu?
Biri kamera...
Ne oldu?
Erdem güle güle canım.
Ne oldu Erdem?
O şimdi asker, sesleri kapatın. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyor.
Nasıl bildim ama?
Cemal şu sesini kapat lan. <laughs> Arkadaşlar şuradan görevimizi yapalım. Tak tak tak. Abi şu görevi seviyorum ya. Koşmalı böyle koşuyor, nereden nereye koşuyorsa. Güzel, burada bir görev daha var. Bu kelamına bak, bizi takip ediyor Nisa Hanım. Bu nasıl bir görev lan? Abi bu görevi bir türlü çözemedim ya. Bu görev saçma bir şey. Şu storage'e gidelim. Storage. Daniel Storage. Dead boy reported. Aha.
Selamünaleyküm.
Bir şey değil mi?
Ha.
Cemal Lewis.
Evet. Nerede nerede buldun sen?
Aa, bir dakika Arda, sen benim masum olduğumu anladın mı?
Cemal nerede buldun?
Yani ummadık taş baş yarar Nisa'cığım, bilemiyorum. Ben Cemal Lewis'e veriyorum.
Onu ben çok üşüyorum ya. Cemal nerede buldun Cemal? Allah kahretsin.
Cemal biliyor konuşmuyor. Böyle bir salak olamaz.
Lan k- mikrofon kapalıymış. Kamera odasında. Kime verdiniz?
Ben Cemal'e verdim.
Cemal oy ver.
Ya az önce katil eleyen benim.
Cemal sana verdim.
Arda katil, Arda katil bu arada. Arda katil.
Cemal değil.
Ben
Arda katil değil, Arda katil.
Cemal değil.
bak şunu söylüyorum. Ben katil değilim diyorum.
Kimi eledim ben az önce? Ben az önce
İnanan inanar, inanmaz inanmaz.
Abi Cemal değilse Arda bence.
ben az önce imposter'ı az önce imposter'ı kim eledi?
Azra.
Az önce imposter'ı kim eledi?
Oğlum Cemal de mi imposter değil? Yok, Cemal imposter.
Ya Arda.
Azra veya Arda. Azra veya Arda. Kesin.
Bir şey değil mi? Azra ile Fenerbahçe değilse ben de malım. Hadi bakalım.
Hayır hayır.
Ha.
Arda sarı.
Ama Nisa da olabilir. Nisa'ya da güvenemiyorum. Hadi.
Gelin gelin ha, en aşağı gelsenize, en aşağı.
Kapa mikrofonu. Arkadaşlar şimdi görev nerede? Şu e, elektrikala gidelim de gidemiyoruz ki. Evet kim?
Ben kendim ben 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 Çöpleri dök boşaltarak.
Ben Yakup diyorum. Ben Yakup diyorum.
Evet ben gördüm Yakup Yakup değil.
O zaman Azra sen katilsin.
<laughs>
<laughs> Azra kendini
Nisa Azra mı Yakup mu? Bir karar ver.
Azra Azra.
Ya ben değilim. Ya bence Arda ya.
Çöpü boşalttım.
Bir, bir dur bir dur. Azra sen Yakup'un görev yaptığını gördün mü?
Çöpü boşalttım.
Evet.
Gördüm.
Tamam o zaman Azra katil.
Bir şey değil mi? Azra. Neden Azra? Bence Arda dedi çünkü.
Arda. Arda.
Ha, bak Arda ile ben hep yan yana
Arda sen.
Yakup ben değilsem ama.
gezdik. Sen de Yakup'u görmüşsün.
Ben de ya ben de hayvan atlar.
Ve kazanan crewmate oluyor. üçte üç yapıyorum bu, bu, bu bölüm.
İşte bu.
Erdem çok çabuk info veriyor.
Güzel.
Arda.
Arkadaşlar videoya gelen herkese...
Arda son el. Arda son el. Arda bir Arda.
Hayır hayır, son el monel yok. İşim gücüm var benim.
Arda bir el daha, hadi bir el daha.
Sonra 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 hadi
Arda son.
Hadi son el, hadi.
Arda.
sonra hadi hadi.
Tamam hadi bir el daha.
Hadi sonra.
Arkadaşlar Arkadaşlar devam ediyoruz. Ee, arkadaşlarımızı kıramadık. Dördüncü round'dan devam ediyoruz. Bu son round. Mikimizi kapayalım hemen. Arkadaşlar şimdi. Abi hep şey oluyor anasını satayım crewmate ya. Ama ayıp abi, oyun yaptığın çok ayıp. Bak Cemal Lewis. He Cemal Lewis. Ya tek atıyorum ya arkadaşlar. O kadar pro oynuyorum ki artık oyunu. Bunu bilmiyorum. Bunu ilk defa oynuyorum. Ne lan bu? Navigation. Abi bu nasıl bir... Ah, Dead by Reported. Ege gitti.
Kim öldü?
Neredeydi?
Aa
Bence Cemal Lewis değil bence.
Dur dur. Ben, şey Yakup neredeydi? Seri söyle.
bir dakika biz dört mü beş kişi mi neydik bir yerde?
Aynen.
Abi Yakup info versene Yakup.
Bir dakika. Bakın.
Bir dakika bir dakika.
Lavuk.
Bak Kemaller beş yaşındaydı.
Lan. Navigasyon odasının
Bir dakika sus.
Bence ya Babal ya da Buğra.
navigasyon odası koridorunda biri ya öldürüp navigasyon odasına kaçtı ya da benden kaçtı.
Aynen Yakup biri öldürüp aramıza geldi yanımıza.
Navigasyon odası nerede? Navigasyon odası nerede?
Ben navigasyon odasındaydım ben.
Oksijen altındaki oda.
Bir dakika turuncu Aynen. Katili söylüyorum.
Kemal sen de.
Kim Cemal?
Katili söylüyorum.
Kim?
Ya Erdem ya Buğra.
Bence Buğra. Buğra'ya verin.
Erdem bence, bence de Buğra.
Bence de. Buğra bak çünkü Nedeni ise nedeni, nedenini söyleyeyim.
Bir dakika bak.
Nedenini söyleyeyim. Çünkü benle Arda navigasyondaydık. Sonra sonradan Er, e, Buğra geldi. Ee, or sonrasında aynen.
Sen Buğra Buğra. Erdem değil ya. Erdem sürekli admindeydi, ben gördüm.
<laughs>
Kamerada olan biri var mıydı kamerada?
Ben değil. Ben yoktum. Ben şeydeydim.
Abi.
Kafeteryada sağ...
Ben aşağıda.
Tam Burak, ben de Burak'a verdim öyle diyorsun.
Aynen. Biz de Emircan'daydık.
Buğra geçmiş olsun.
Ben ona masum olduğumu kanıtlayacağım.
Bir ama bak biri kesin.
Buğra.
Babal bu kıraya ver, bu kıraya.
Bir dahaki, bir dahaki el herkes storage'e gelsin, çöp boşalacağım.
Aynen.
Tamam.
Ben de yapacağım onu ya. Gel sen de gel.
Ben de geleceğim.
Oğlum mal mısınız ya? Skip versenize.
Oğlum Buğra.
Güle güle sana yolun açık olsun.
Yolunu yolunda
Ne oldu?
Bir dakika.
gerek.
Aa!
Yolunda gerek.
Buğra imposter mı değil mi?
Ve bu imposter.
Imposter'dı, nasıl bildim ama?
Poster'da tam
Oğlum ben de biliyorum. Ben de zekiyim. Kapa miki.
Çok zekiyim ya ben. Hep buluyorum.
<laughs> Cemal'e bak.
Yeter lan, her yer ben ölüyorum.
Ee, Ege de ölüyor valla. Arkadaşlar şu an ben miki bir kapattım.
Bana oynanan bir oyun var.
Onlar beni duymuyor da onlar konuşuyor şu an.
Azra bırak şunu.
Bu Nisa niye hep beni takip ediyor lan?
Luis Gustavo yazma yazma yazma.
Miki kapa Miki.
Tamam abi.
Bu Kelemun. Aa bu Kelemun şey. Bu Kelemun imposter. Bir şey diyeceğim.
Abi Arda katil.
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Bu Kelemun katil değilse ben malım. Bu Kelemun'a verin abi.
bence de.
Bu Kelemun.
Seni de Arda.
Abi Arda ne yaptı biliyor musun?
Bence de.
Işınlanan, ışınlanan katil mi oluyor?
Gözümün önünde, gözümün önünde Erdem'i öldürdü. Gözümün önünde Erdem'i öldürdü.
Hayır.
Bir dakika, ışınlanan katil oluyor mu?
Arda'yı Arda'yı şey yapın, Arda'yı şey yapın.
Ben değilim oğlum. Nisa, Nisa ışınlandı.
Abi Arda, Arda gözümün önünde benden çıkıp Erdem'i öldürdü.
Önce bu kalemonu eleyelim sonra da.
Bu kalemun ya.
Lan bu Kelemun, bu Kelemun.
Ne? Ne? Ne?
Bağırmayın.
Arda bir dahaki şimdi çıkarsın bekle.
Oğlum gülüyor, değişik değişik hareketleri var. Bu Kelemun diyorum.
Önce bu kalemonu eleyelim sonra da Arda'yı eleyelim.
Abi ben değilim ya.
Ya oğlum mal mısın ya?
Tamam ben basın.
Oğlum bu Kelemun'u eleyin. Sonra crewmate kazansın. Bu kadar basit.
Önce bu kalemun sonra Arda'yı.
Arda, Arda, Arda'nın
Lan önce bu Kelemun'a verin, bu Kelemuna.
Bu lemon.
önce Arda, önce
Bu
Önce bu kalemin sonra.
Arda.
ah.
Arda ilk Arda oğlum
Bir
Önce bu kalem.
Arda.
dakika, bir dakika.
Ya ben değilim. Arda anlamıyor musun?
Bana verin, bana verin ama kaybedeceksiniz.
Abi ben değilim, boşa eleyeceksin.
Ya Arda'ya verin.
Bana verin ama
Son elin.
Arda'ya verin.
kaybedeceksiniz. Tamam.
Bağırmayın ya.
Arda'ya verin.
Bağırmayın.
Abi
Bağırmayın.
Arda'ya verin.
Önce bu kalemonu sonra
Arda değilse tamam
Arda.
Arda'yı.
kesin benim o zaman.
Önce bu kalemonu
Arda.
Arda Arda değilse benim bak.
Sonra Arda'yı. Önce bu kalemun sonra Arda'yı.
Arda.
Ya ben değilim abi.
Arkadaşlar.
Önce bu kalemun sonra Arda'yı.
Bu kelemun. Bak bu kalemun.
Allah başım şişti. Ha. Arda oy ver.
Kazandık ya. Kazandık abi.
Sen niye Cemal'e verdin?
Oğlum ben yanlışlıkla ona verdim ya. Nisa güle güle, kazanan Kremit.
Ne oldu?
O be. Bağırıyorsunuz bir de ya.
Dedim bu kalemun diye.
Helal lan Arda. Arda helal olsun, beni şaşırttın.
Bir şey değil mi? Bu oyunu Cemal iyi oynuyor. Ben başka bir şey demiyorum.
Hayır. Ben Arda'nın gözünün önünde vente girip çıkıyorum.
Arkadaşlar söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Katilleri tek tek buluyorum ya.
Arda videoyu sonlandır.
Söylemek istediğiniz bir şey var mı diyorum. Adam videoyu sonlandırdı diyor ya.
Kanalıma abone olun. Yeni kanal açtım.
Arkadaşlar Arda Sarı'ya abone olun.
Kanalıma abone olun.
Allah'a emanet olun.
Yeni kanal açtım.
Allah'a emanet olun.
Kanal.
Ee, kendinize iyi bakın.
Ya bir tek tek konuşun be.
Ya
Tek tek konuşun ya.
Arda.
Arda kapat ya. Arda kapat.
Herkes mikini kapasın. Herkes mikini kapasın.
Arkadaşlar görüşürüz.
Herkes mikini kapasın.
Arda direkt kapat.
Arda.
Arda direkt kapat.
Videoyu kapatacağım. Bir kapanış konuşması yapmak istiyorum.
Arda bir dakika, benim bir isteğim var.
Söyle.
Moderatör ve yönetici iş başında olur musunuz lütfen?
Of.
Ben yeni kanal açtım. Eski kanalımın şifresini unuttum.
Aferin, helal.
Yeni kanalıma abone olun.
Tamam, açıklamaya koyarım.
Reklam, reklam yaptı.
Kapatın şu mikleri artık. Arkadaşlar e, videoyu buraya kadar izlediyseniz, size işkence çektirdiysek özür dileriz. E, bu armut canlar konuşmayı bilmiyor. Yani konuşmayı bilmiyor derken çok söz kesiyorlar. E, onların adına özür dilerim ama eğlenceli bir video oldu. E, tüm arkadaşlarıma saygılarımı, sevgilerimi, teşekkürlerimi iletiyorum. Bir sonraki Among Us videolarında görüşmek üzere. Görüşmek üzere.